Arkadaşlar, Almanya'da 5 büyük muşmula budaması. Şu içe giden dalları alıyoruz. Şu çiftli dalları alıyoruz. Bunlar da meyveyi genelde şu ince taraklarda, yani ince sürgünlerde verir. Yukarı gidenleri alıyoruz. Şöyle seyretme yapıyoruz, açıyoruz. Şimdi mesela kameramanım bu tarafa gel. Şu yukarı gidiyor. Biraz yakın çek. Şu yukarı gidiyor. Bunu alıyoruz. Şöyle yanlara doğru açıyoruz. Efendim mesela şurada mesela en bariz örneği şunlar yukarı gidiyor. Bunu kesiyoruz. Tek dala bindiriyoruz. Şuralardan da bu sene Rahmi abi meyve yiyecek. Şunun da ucundan alıyoruz ki şöyle taraklar yapsın, yani ince sürgünler yapsın ki meyveye yatıralım. Şunu şuradan alıyoruz. Şu ince tarakları bırakıyoruz. Şunu da alıyoruz. İçeri gidiyor bu. Ondan sonra şöyle buraya geliyoruz. Burada 1, 2, 3, 4 tane var. Bu 4 taneden şu meyve gözünü bırakıyoruz. Yukarı dik gideni çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle biraz açılma oldu. Hatta şunu da alalım şöyle. Tam açılmayı sağlayalım. İçini boşalttık. Güneş iyi alabilmesi için. Şunu da aldık mı budamamız bitmiştir. Rahmi abiye hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah, kapatalım.